Evet hocalarım, kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar bakın, son atacağım üç dört video çok önemli. Adaletle ilgili kusurlar, zapt ile ilgili kusurlar ve şimdiki işleyeceğim hadis öğrenim ve öğretim yöntemlerinden her sene birer tane sorunuz geliyor. Bakın yine tekrarlıyorum. Bu sene D H B T'de var. Kesine kesin ya D H B T'de ya e, K P S S'de buralardan bir soru var. Ayrıyeten bundan sonra yani hadis öğrenim yöntemlerinden sonra hadis türlerini işleyeceğim. Buradan zaten kesin bir tane sorunuz var arkadaşlar. Kesin. Su, e, attığım üç dört tane video, son üç dört video çok önemli. O yüzden buralara biraz daha dikkatli bakalım. Zaten size e, nasıl sorduğunu, hangi yöntemler kullanarak sorduğunu, nasıl bir soru tarzı olduğunu söylemiştim diğer videolarda da. Arkadaşlar hadis eğitim ve öğretim faaliyetlerinin genel adına biz tahammülül hadis diyoruz. Bakın Ö S Y M uzağa gitmez. Bak bu da bu başlığın e, hadisteki terminolojik karşılığıdır. Yani Ö S Y M atıyorum sema, kıraat, icazet, münavele, vicade falan sormaz. Der ki hadis öğrenim ve öğretim yöntemlerine e, e, hadis literatürüne ne ad verilir? Misal daha önce zaten buna benzer bir soru soruldu. Tahammülül hadis bileceksin hocam. Birincisi sema. sekiz tane öğretim yöntemimiz var. Birincisi sema. Arkadaşlar çoğu isminden ortaya çıkıyor. Sadece bir iki tanesi karışıyor. Ondan da ayrıca özelliklerini verdikten sonra inşallah bu konu daha da net bir şekilde anlaşılacak. Sema, hadis hocasının hadisleri okuması. Yani ben mesela hadis hocasıyım. Benim öğrencilerime ben hadisi okuyorum. Karşımdaki talebenin veya talebelerin de bizzat ondan işiterek hadisleri anlam- alması anlamına gelir. Sema zaten işitmektir. E, duymaktır. Yani ben hoca olarak okuyorum. Öğrencilerim de e, işiterek benden hadis alıyorlar. Bu metotla hadis hocası kitaptan ve ezberinden okur. Önümde bir kitap ve ezberimden okurum. Öğrencisi dinlemektedir. Sema yöntemi hadis öğrenim yollarının en üstünü kabul edilir arkadaşlar. Çünkü birinci ağızdan işitiyoruz. Bak en üstün kabul edilmesi nedeni birinci ağızdan işitilmesinden dolayıdır. Unutmayalım. İmla terimi de semanın içinde sayılabilir. İmlada hoca talebesine yazdırmaktadır. Bakın biz sema bir de imla e, kavramımız var. Sema arkadaşlar işitmesiyken imla ise yazmasıdır öğrencisinin hocasından duyduğunu birebir o anda yazmasıdır. Kıraat ise arkadaşlar talebin yani tabelenin talebenin hadisleri bizzat hadis hocasına okuması veya başkasının okuduğunu işitme suretiyle almasıdır. Öğrencinin ezberinden okuması ve hocanın kitap veya ezberinden takip etmesi yöntemidir. Zaten isminden de ortada arkadaşlar. Yani hadisi hocasının okuması veya başkasının okuduğunu işitmesi suretiyle almasıdır. Yani arkadaşlar e, burada öğrenci Bizzat kendisi hocaya okuyor. Yani bana, benim öğrencilerim bana okuyor. Ve duyduğunu, işit, işittiğini yazıyor. Öğrencinin de burada ezberden okuması ve hocanın kitap ezberini takip ediyor. Önümdeki hadiste mesela diyorum ki bugün arkadaşlar onuncu sayfadaki ilk iki hadisi ezberleyin. Öğrenciler geliyor okuyor bana. Ben de önümdeki kitaptan onuncu sayfanın ilk iki hadisi oradan takip ederek öğrencilerden alıyorum. Kıraat budur. Bakın çok basit. İcazet ise arkadaşlar <clears throat> sema ve kıraat olmaksızın hadis aleminin belirli şartlar dahilinde, bakın belirli şartlar olacak sema ve kıraat dışında bütün veya bir kısım rivayetlerini öğrencisinin rivayet etmesine izin vermesidir arkadaşlar. Öğrencisine e, icazet biliyorsunuz normalde bir diploma töreni bir icazettir ya. Öğrencisine de hadis hocası diyor ki bir kısım benim şu hadislerimi, yani yazdığım hadisleri bir bütün halinde ve şu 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 hadisler arkadaşlar etrafınıza rivayet edebilirsiniz demesidir. Sözlü veya yazılı olabilir bu. Şimdi icazetin çeşitleri var arkadaşlar. Üç çeşittir. Muayyen icazet, e, kitap belirlemeden verilen icazet, bir de umumi icazet var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar muayyen icazet hocanın talebesine rivayetlerin yazılı olduğu belli bir kitabı rivayet etmesi için izin vermesidir. Muayyen bir kitap diye kodlayabilirsiniz. Yani muayyen bir kitap ne? Hocanın kitabı rivayet etmesi için öğrenciye izin vermesidir. Kitap belirlemeden verilen icazet ise arkadaşlar hocanın rivayet hakkına sahip olduğu bütün kitapları rivayet etmesine izin verdiği icazettir. Yani kitap belirlemiyor. Hocanın önünde atıyorum kendisinin on iki on üç tane kitabı var, diyor ki gençler beni uğraştırmayın, on iki on üç kitap da size serbesttir. İstediğiniz gibi icazet, yani istediğiniz gibi aktarabilirsiniz. İcazetim varsa diyor. Bu. Muayyende ise diyor ki atıyorum gençler benim birinci ilk yazdığım kitap, size şu an ben izin veriyorum, bunu etrafınıza rivayet edebilirsiniz diyor. Umumi icazet ise arkadaşlar zamanında yaşayan Müslümanlara, yani zamanında yaşayan Müslümanlara icazet isteyen herkese icazet verdim demesiyle olur. Arkadaşlar bu da kendi zamanında benim Müslüman işte insanlar var etrafımda. Hoca olarak, yani şey olarak söylüyorum kendime, hadis hocasıymış gibi anlatıyorum. Benden geliyor mesela, her diyor ki hocam diyor ben bunu işte söyleyeceğim, rivayet edeceğim ama iznim var mıdır? Ben de diyorum ki sana icazetim var, İstediğini rivayet edebilirsin. Bu arkadaşlar. Bakın bir diğer başlığımız münavele. <clears throat> Arkadaşlar isimle karıştırmasın, çok basittir. Hadis hocasının hadislerini ihtiva etmesi için talebesini elden vermesi veya kitabın kendisine ait olduğunu ifade etmesidir arkadaşlar. Bakın ele Hatta şöyle büyük, büyük punto münavele elden vermesi. Böyle kodlayabiliriz. Kitap vermesi bizzat hoca kendi eliyle veriyor arkadaşlar. Münavele ele el ele. Unutmayalım. Mukatebe ise arkadaşlar hadis hocasının rivayet hakkı bulunan hadislerinin tamamını veya bir kısmını yakında ya da uzakta bulunan bir kimseye yazıp göndermesi. Şimdi kodumuz ne? K T B, K T B, K T B yazdı ya arkadaşlar. Bunu hatta şöyle büyütelim. Yazıp gönderme işidir arkadaşlar. Başkasına da yazdırabilir, öğrencisine de fark etmez. İlam ise arkadaşlar hadis hocasının hadis ve hadis kitabının rivayeti için herhangi bir açıklamada bulunmadan öğrenciye göstererek bunları sema yoluyla aldığını ifade etmesidir. Benim rivayetim işte budur der hoca arkadaşlar. Çok basittir. Hadis hocası kendisi hadis kitabı rivayeti için herhangi bir açıklama bulunmuyor. Öğrenciye göstererek sema yoluyla benim rivayetim budur diyor arkadaşlar. Unutmayın. Vasiyet ise arkadaşlar bakın isimlerinden belli. Hadis hocasının rivayet ettiği bir kitabı ölümünden veya seyahate çıkmadan önce birisine vasiyet etmesi anlamına gelir. Ben şimdi yola çıkacağım. Rıhle faaliyetine gideceğim misal. Bir tane baş öğrencim var. Diyorum ki yani öğrencilerden sorumlu bir öğrencim. Bu kitabı sana emanet ediyorum. Ee, <clears throat> e, vasiyet ediyorum, sana bırakıyorum. Sen de gelene kadar dursun. Veya diyorum ki ben vefat ettikten sonra bütün kitaplarım senindir. Benden sonraki görevli sensin. Sen bu çocuklara ders vereceksin. Vasiyet bu. Vicade ise arkadaşlar bakın çok zor gibi duruyor değil mi kavramlar? Baktığınızda ilan, vasiyet, mukatebe, münavele arkadaşlar çok basittir. Vicade ise arkadaşlar herhangi bir ravinin hadis kitabı müellifinin el yazısıyla yazılmış kitabını veya bazı hadisleri bulup ele geçirmesidir. Şimdi ben diyorum ki Hicri onuncu asır, Hicri on demeyelim arkadaşlar, onuncu yüzyılda yaşamış bir insan. Araştırmalar yapıyorum. Atıyorum Şam bölgesinde ben eski varak buldum. Varakların içinde hadisler yazılı. Arkadaşlar bu işte vicadedir. Yani el yazısı kitabı buluyorum. E, eli, elim benim elimde olduğu için ele geçirmiş oluyorum. Biz de buna vicade diyoruz. Bakın çok basit. Anlaşılmayacak bir durum yok. Sema, kıraat, icazet, münavele, mukatebe, ilan, vasiyet, vicade. Bunların arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hani tek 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 böyle kodlayarak bilmenize gerek yok. İşte ee, seki, i, ne bileyim işte münave, mükatebe ile uğraşırken ilam oradan atladı ve vasiyet etti, vicadesi de zıplıyor. Böyle böyle kodlamalara gerek yok. Uğraşmayın. Sınavda kodlamasını sormaz bunu.
Aklınıza zaten arkadaşlar şöyle gelir. Bak kodlamadan çok icazetin, vicadenin, münavelenin bak el ele. Sadece kelimelerde kodlamalar öğrenirseniz sizin için daha iyi olur. Çünkü sınavlarda hiçbir zaman işte aşağıdakilerin hangisi hadis öğrenim ve öğretim yöntemlerinden birisi değildir diye sormaz. Böyle bir soru sormaz da zaten Ö S M'ye yakışmaz. O yüzden sizden ricam arkadaşlar şu başlığın tahammül hadis olduğunu ve içinde sekiz tane öğretim olduğunu ve bundan arkadaşlar kodlamasından çok mantığını kavrayarak ezberle, ezberleme demeyeyim, ezberlemeye ben biraz karşı, mantığını kavrayarak anlamaya çalışın. Sınavda zaten e, önce işte A sema der, B kıraat der, işte C münavele, D mükatebe, işte E de vicade der. Sen bunların anlamını bilmen lazım hocam. Anlamını bileceksin. Sadece kelime üzerinde kodlama yaparsın. Tanım üzerinde. Bu kadar basit. Sizden ricam arkadaşlar kanalıma abone olup yorum ve beğeni atarsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Sınavımıza az bir zaman kaldı. Lütfen sakin olalım. İnşallah beraber bu sene halledeceğiz hocalarım.